Sayın Cumhurbaşkanım, Hakkari Erkavik Tepe'deyiz. üç bin üç yüz elli metre burası. Burada hem Sayın Cumhurbaşkanım jandarmamız, hem polisimiz, özel harekatımız, hem korucumuz, hem de Sayın Cumhurbaşkanım Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Mehmetçiklerimiz var. Hep beraber yıllardır bu tepeyi tutuyorlar. Geçen gün de bu tepenin hemen yakınında üç teröristi etkisiz hale getirdiler. Biz hem tebrik etmek için geldik hem bayramlarını tebrik etmek için. Başkomutanımızla bayramlaşmak istediler. E, arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sizler gerçekten bu vatanı özellikle şehitlerimizin ardından bütün bu teröristlere karşı her türlü kararlılığı göstererek korumaya devam ediyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Ve sizlere şahsım, ailem, milletim adına en kalbi şükranlarımı bildiriyorum ve Kurban Bayramınızı özellikle tebrik ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Sağ ol.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Allah razı olsun efendim. Hem Jandarma Genel Komutanımız, Bakan Yardımcımız, Valimiz ve Asayiş Komutanımız, bütün arkadaşlarımız da burada her birinin hürmetleri ve saygıları var. Ellerinizden öpüyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ediyorum. Ben de gerek paşama, gerek valimize, gerek diğer bütün komuta kademesine hepsine de selam, saygılarımı gönderiyorum.
Hayırlı bayramlar efendim. Hürmet ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.